Yani AK Parti siyaseti sonuçta biraz önce bahsedilen Kemalist düzenin dışladığı gruplardan bir tanesi. İşte muhafazakar dindarlar. İşte laik milliyetçi bir rejim vardı. Hem Kürtleri hem de muhafazakar dindar Türk kesimi, Kürt'le beraber tabii orada kesişen bir nokta var. Her iki tarafı da dışlıyordu. AK Parti iktidara geldikten sonra yeniden bir şey tanımlamasına gitti. Devletle toplum arasındaki ilişki düzenleyecek.
Çünkü muhafazakar Kürtler hem Kürt olduğu için hem muhafazakar olduğu için iki, evet.
Aynen, iki çifte dışlama. Hatta kadınsanız belki üçüncü bir dışlama da ekleyebilirsiniz oraya. AK Parti'nin böyle bir siyaseti vardı. Devlete yeniden eklemleme, hem muhafazakarları hem de Kürtleri. Yani bu eklem, hatta bunu Aleviler meselesinde de o açılım sürecini hatırlayacak olursanız 2008'lerin sonu 2009'dan itibaren, yani Gezi süreci nasıl laik ve Alevi kesimleri devlete, daha doğrusu AK Parti'nin o oluşturmaya çalıştığı projeye entegre olmasını engellemeye yönelikse, bu 6-8 Kobane süreci de Kürtlerin entegre olmasını engellemeye yönelik bir şeydi. O süreç devam etti tabii ki daha sonrasında.
Yani aslında o çoğulculuğa karşı bir saldırıydı diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle yani işte hatırlayalım, çözüm süreciydi her tüm boyutlarıyla. Bu dışarıdan güdümlü bir şekilde bir de. Yani ben sadece içerideki aktörlerin inisiyatifiyle olan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani bunlar dışarıdan inisiyatif kullanılarak AK Parti'nin toplumdaki iktidar nüfuz alanını genişletmesini, daha doğrusu bu burada sadece tek taraflı bir ilişki de yok. AK Parti diğerlerine kimlik falan dayatmadı. Onlar da o siyasi düzenin parçası haline getirmeye çalışıyordu. Ama bunlar kasıtlı bir şekilde, evet, yani AK Parti siyaseti aynen yani toplumda farklı toplumsal talepleri toplayan, onları bir bütünlük haline getiren bir siyasi düzen ortaya koyan bir siyaseti vardı.
Nüfuz alanının pardon genişlemesine.
Sadece hizmete vesaire indirgeyemeyiz. Bunlar engellemeye yönelikti bu hamlelerin hepsi. Ve ben dışarıdan güdümlü olduğuna inanıyorum. Yani bu 6-7 Ekim olayları da Gezi, daha öncesinde Gezi'de, hatta 15 Temmuz'da onların başarısızlığı üzerine gelmiş olan bir durum zaten. Hatta o dönemde şeyi de hatırlayalım. DAEŞ'in, PKK'nın saldırıları, kaç tane bombalı saldırı oldu Türkiye'ye?
Ha, DAEŞ'in tabii içeride HDP mitingine olmuştu mesela, değil mi? İç savaş
Tabii kesinlikle.
tehdidi oluşturacak şekilde bir takım eylemlere girişilmişti bir sürü yönden.
Evet. Zaten hani muhalif şeyleri falan okuduğunuz zaman medyayı şunu söylüyorlar. Biz AK Parti'yi durdurduk. Durdurduk derken kendi mahallesine geri ittik. Bundan sonraki süreçte artık bundan sonraki süreçte iktidarı da elinden alacağız.
Bu söylediğiniz çok önemli.
Daha da marjinalize edeceğiz, periferiye süreceğiz. Eski şey, yani muhafazakarların eski konumuna iteceğiz. Tam olarak böyle bir şey öngörüyorlar, siyaset öngörüyorlar.
Bu şiddet.